Bir diğer konumuz masa başı aşısı ile köklü fidan üretimi. Çok sayıda ve seri olarak fidan üretimi amacıyla aşı odalarında yapılan bir aşılama tekniğidir. Bu nedenle masa başında aşı diye bilinir. Çeliklerin hazırlanmasından başlayıp köklendirilmesine kadar e, sıralamalar mevcuttur. Çeliklerin hazırlanması. Çelikler yaprak dökümünden sonra fakat eğer varsa çok şiddetli kış soğuklarından önce alınmalıdır. Orta kalınlıkta ve odunlaşmamış çubuklardan alınmalıdır. Çelikler çubuklardan alt ve orta kısmından alınmalıdır. İyi odunlaşmamış uç kısımlar uygun değildir. Çubukların öz kısmı mümkün olduğunca küçük olmalıdır. Aşılık çelikler yedi on milimetre çapında ve düz olmalıdır. Çelikler aşı zamanına kadar kapalı ve serin yerlerde, kum havuzlarında, nemli kum veya talaş içinde ya da soğuk hava depolarında saklanır. Soğuk hava depolarında kalın plastik torbalar içinde ve ağzı kapalı olarak saklanmalıdır. Depo sıcaklığı bir iki santigrat derece ve oransal nemi yüzde doksan beş yüz olmalıdır. Soğuk hava deposuna konmadan önce anaçlık çeliklerin boyu otuz beş kırk santim olacak şekilde hazırlanır. Bunun için alttaki gözün sıfır nokta beş santim altından, üstteki gözün de yedi sekiz santim üzerinden çubuklar kesilir. Dip göz hariç diğer gözler köreltilir. Aşılık kalem çelikleri beş yedi buçuk santim uzunlukta ve göz tek gözlü olarak hazırlanır. Kalemdeki gözün altında yedi sekiz santim, üstünde ise bir santim internodium kalmalıdır. Çelikler depolanmadan önce bir iki gün suda ıslatılır. Daha sonra yüzde sıfır beşlik çinosol ile hazırlanmış suya dört saat batırılır. yedi bin çelik için iki yüz litrelik çözelti yeterlidir. Bu ilaç özellikle aşılık çelikler için geliştirilmiş olup botrytis hastalığına karşı iyi bir koruyucudur. Çinosolü çözeltileri metal olmayan kaplarda ve kireçsiz yumuşak su ile hazırlanmalıdır. Üzerindeki hastalık ve zararlı etmenlerini yok etmek için çelikler elli santigratlıkta sıcak suya otuz dakika süreyle batırılabilir. Daha sonra hemen soğuk suya batırılmalıdır. Sıcak su uygulamasından önce çelikler birkaç gün suda ıslatılmalıdır. Bu uygulama özellikle bağ kanseri şüphesi olan çelikler için oldukça etkilidir. Aşılama. Aşıdan bir gün önce çelikler soğuk hava deposundan çıkarılıp iki dört saat suda tutularak varsa su kayıpları giderilir. Daha sonra yüzde sıfır beşlik kaptan veya çinosol çözeltisine batırılır. Eğer çelikler soğuk hava deposu dışında saklanmış ise aşıdan önce anaçlar yirmi dört saat, kalemler on iki saat suda tutulmalıdır. Aşılamaya Mart ayından itibaren başlanabilir. Aşılamada eskiden dilcikli İngiliz aşısı kullanılırdı. Fakat günümüzde bu işlem omega şeklinde aşı kesiti açan otomatik aşı makinalarıyla yapılmaktadır. Bir işçi elde günde yaklaşık iki yüz üç yüz İngiliz aşısı yaparken üç bin kadar omega aşısı yapılmaktadır.
Otomatik makine, aşı makineleri yan tarafta gözükmektedir fotoğrafta zaten görüntüsü. Parafinleme. Aşılanan çelikler kesim yüzeylerine su kaybını azaltmak amacıyla altmış yetmiş santigratta eriyen sıvı haldeki parafine daldırılır, daldırılır. Bunun için çelik ters çevrilerek aşı yerine kadar bir iki saniye süreyle parafine batırılır. Çelik başına bir gram kadar parafin kullanılır. Bu amaçla özel yapılmış parafinle kullanılacağı gibi piyasada satılan adi parafin de kullanılabilir. Bu parafine esnelik, esneklik vermek ve çatlamasını önlemek amacıyla yüzde on katran veya yüzde üç vazelin ilave edilebilir. Katlama. Çeliklerin bir sonraki aşama olan çimlendirme odalarına taşınabilmesi için sandıklara yerleştirilmesi gerekir. Bu işleme katlama denir. Bu amaçla raktar sandıkları denilen elli elli altmış santim ölçü, ölçülerinde yan yüzlerinde biri kapaklı tahta sandıklar kullanılır. Kap-, katlama materyali olarak nemlendirilmiş talaş veya perlit karışımı kullanılır. Talaş önceden yüzde sıfır nokta beşlik çaptan ile ilaçlanmalıdır. Kapak üstte gelecek şekilde yan yatırılan sandıklara bir kat talaş, bir kat çelik yerleştirilir. Sandık dolunca kapak kapatılır ve dikey konumuna getirilir. Çeliklerin aşı yeri sandığın üstüne gelecek şekilde yerleştirilmelidir. Sandıkların üst kısmındaki aşı yeri ve etrafı talaş ya da perlit ile doldurulur. Sandıklara dört yüz beş yüz çelik konulabilir. Katlamada uygulanan diğer bir yöntem suda katlamadır. Aşılanan çelikler üstü açık elli elli yetmiş santim boyutlarındaki plastik sandıklara dikey pozisyonunda yerleştirilir. Böylece bir sandığa sekiz yüz dokuz yüz aşılanmış çelik yerleştirilebilir. Kasalar yekpare plastik olup sadece dipten itibaren dört santim yukarıya gelecek şekilde ve kasanın dört yanında küçük bir delik açılır. Bunun görevi kasa içindeki suyun boşaltılmasını sağlamaktır. Sandıkların dip kısmına yirmi yirmi beş gram sandık olacak şekilde önceden odun kömürü kullanılır. Bunun amacı suyun içinde mikroorganizma üremesini ve dolayısıyla çeliklerin küflenmesini önlemektir. Daha sonra sandıklar deliklere kadar su ile doldurulur. Sandıklardaki suyun asgari iki günde bir tazelenmesi gerekir. Bunun için sandıkların üst kısmından hortumla su ilave edilerek alttaki eski suyun deliklerden çıkması ve daha sonra başka bir yere akması sağlanır. Çimlendirme. Bağcılıkta aşı yerinde kaynaşmayı sağlamak amacıyla burada yara dokusu oluşturulması işlemine çimlendirme adı verilir. Bu işlem nem ve sıcaklığı ayarlanabilen çimlendirme odalarında yapılır. Odanın sıcaklığı sabit veya değişken olacak şekilde ayarlanabilir. Değişken olan oda sıcaklığı birer hafta arayla yirmi sekiz, yirmi altı, yirmi iki santigratta tutulur. Oransal nem oranı yüzde seksen beş olarak ayarlanır. Çimlendirme üç hafta içinde tamamlanır. Çimlendirme odası zaman zaman vantilasyonla havalandırılır ve sürgünler çıktıktan sonra ışıklandırılır.
Sandıkların üst kısmını nemli tutmak ve hastalıklardan korunmak için yüzde sıfır nokta beş captan ve yüzde sıfır, yüzde sıfır nokta yirmi beş çinosol püskürtülür. Eğer çimlendirme sırasıyla mantar hastalıkları görülürse yüzde birlik Sumuchlex, Bacleton, Rovral ile ilaçlanmalıdır. Çimlendirme odasının sandıklar yerleştirilmeden önceden de yukarıdaki ilaçlarla dezenfekte edilmesinde yarar vardır. Çimlendirme işlemi tamamlanan çelikler ya oldukları yerde veya dışarıda bölgede bir yerde yaklaşık yirmi santigrat sıcaklıkta bir hafta kadar tutularak dış şartlara alıştırılır. Köklendirme: fidanlığa getirilen sandıklar açılarak çeliklerdeki yan kökler temizlenir. Sürgün varsa boyu üç santime kadar kısaltılır. Köklendirme sırasında kümbet yapılacaksa çelikler olduğu gibi dikilir. Fakat kümbet yapılmayacaksa çeliklerin aşı yeri ve sürgünleri parafine batırılır. Gerek dikim çeliklerinin ve gerekse aşılanan çeliklerin köklendirilmesinde aşağıdaki yöntemlerden biri kullanılabilir. Topraksız çıplak köklü fidan elde etmek için fidanlıkta, topraklı fidan elde etmek için serada tüplerde köklendirme yapılır. Köklendirme fidanlık toprağının tınlı veya kumlu hafif bünyeli olması istenir. Çelikler sıra üzeri beş sekiz santim, sıra arası yetmiş yüz santim olacak şekilde dikilir. Özellikle soğuk yerlerde toprak sıcaklığı on iki santigratı geçmeden dikim yapılmamalıdır. Köklendirme amacıyla dikim dört değişik şekilde yapılabilir. Serada köklendirme tüplü fidan üretimi için yapılır. Sandıklardan çıkarılan fidanlarda kalemden ve gövdeden çıkan kökler temizlenir. Dipteki kökler kısaltılır. Sürgünler beş altı santim olacak şekilde kısaltılır ve parafine batırılır. Kökler toprak funguslarına karşı ilaçlanabilir. Tüp olarak on on beş santim çapında ve otuz santim derinliğinde siyah plastik torbalar kullanılabilir. Fidanlar önce daha küçük torbalara alınıp on on beş hafta sonra daha büyük torbalara da şaşırtılabilir. Ta, e, torbalarda taşınabilir. Harç olarak kum, perlit veya bunların bir bölü bir oranına karıştırılması kullanılabilir. Önerilen başka bir harç yüzde kırk beş kum, yüzde kırk beş çam kabuğu, yüzde on yosun karışımıdır. Sera sıcaklığının yüzde yirmi yirmi beş santigrat, neminin yüzde yetmiş doksan olması gerekir. Sıcaklığın, yüz, sıcaklığın yirmi santigrat derecenin altına düşmemesi, otuz beş santigratın üstüne çıkmaması önerilir. Serada gölgelenme yapılmasında yüzde yetmiş yarar vardır. Fidanlara iki haftadan sonra sıvı gübre verilebilir. Serada bir bir buçuk ay kadar kalan çelikler bağlara dikilebilecek konuma getirilir. Seradan çıkarılabilecek fidanların bir hafta kadar yine alıştırmada kalması gerekir. Daha sonra bağa dikilen bu fidanların yaz aylarında çok iyi sulanması gerekir.